Apple'ın sonbaharın, hatta belki de yılın en büyük ürün lansmanı yaklaşıyor. Ancak iPhone 17 serisi birçok kişi için pek heyecan yaratmıyor. iPhone 17 ile çığır açacak bir gelişme bekliyorsanız büyük bir hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. iPhone 17 selefine kıyasla vasat bir yükseltme olmasının yanı sıra Apple'ın şimdiye kadar ürettiği en kötü telefon da olabilir. Kulağa büyük bir adım gibi gelse de yeni ultra ince 0,22 inç tasarımı aslında bir gerileme. Apple bu ince profili elde etmek için performans ve pil ömründen ödün vermek zorunda kaldı. Bu arada iPhone 17 katlanmazsa iPhone'ların %30,3'ü Apple ekosisteminden ayrılmayı düşünüyor. Ve evet, iPhone 17 kesinlikle katlanabilir bir cihaz değil. Öte yandan Elon Musk kimsenin tahmin edemeyeceği yeniliklerle Tesla Pi telefonunu piyasaya sürmeye hazırlanarak bu fırsatı değerlendiriyor. Tesla CEO'su sadece Apple'a meydan okumakla kalmıyor, Tesla Pi telefonunun akıllı telefon dünyasında bir devrim yaratacağından da emin. Pi telefonu katlanabilir bir ekrana sahip olacak ve hatta ömür boyu ücretsiz internet bağlantısı sunacak. Nasıl mı? Eğer bunun hayal olduğunu düşünüyorsanız bir kez daha düşünün. Tesla bunu gözlerimizin önünde gerçeğe dönüştürüyor. İşte Tesla telefonu ve şaşırtıcı derecede cazip fiyatı hakkında bilmeniz gerekenler. Açıkçası birçok kişi Tesla'nın asla akıllı telefon üretmeyeceğine inanıyor çünkü Asya genelinde Samsung ve Xiaomi'nin hakim olduğu son derece zorlu bir pazar. Apple ABD'de hakimiyetini sürdürürken Elon Musk Tesla Pi telefonunun piyasadaki en üst düzey cihazlardan daha iyi performans göstereceğinden ve hatta gelecek yıl iPhone 17 ile rekabet edebileceğinden son derece emin. Tesla Pi telefonunun Ocak ayında Apple'ın iPhone 17'nin piyasaya sürülmesiyle büyük ses getirdiği bir dönemde piyasaya sürülmesi planlanıyor. Apple iPhone 17'yi tanıttığında çoğu kullanıcı bir tasarım devrimi bekliyor. Bunlardan biri olan sızdırılan iPhone 17 Air'ın çarpıcı bir tasarım yenilemesi sunması, belirgin bir fark yaratması ve güçlü bir yükseltme döngüsü başlatması bekleniyor. iPhone 17 Air'ın en büyük özelliğinin mevcut modellerden yaklaşık 2 mm daha ince olan daha ince yapısı olduğu söyleniyor. Bu pek bir şey gibi görünmeyebilir ancak uzun süredir telefon kullananlara yeni ve daha kaliteli bir his verecek kadar dikkat çekici bir değişiklik. Ancak bu ultra ince tasarım müşterileri Apple'ın sunduğu telefon yerine Tesla Pi'yi tercih etmeye itebilecek ciddi dezavantajlarla birlikte geliyor. iPhone 17 Air'ın standart modelde 2 Pro versiyonlarında ise 3 arka kameraya kıyasla yalnızca tek bir arka kameraya sahip olması bekleniyor. Fotoğrafçılığa ve optik zoom'a önem veren kullanıcılar için bu büyük bir dezavantaj olabilir. Üstelik daha ince çerçeve daha küçük bir pil kapasitesi anlamına geliyor. Apple pil ömrünün etkilenmemesi için yazılım optimizasyonuna büyük ölçüde güvenmek zorunda kalacak. Dahası Apple'ın tüm ürün gamında fiyat artışı yapmayı planladığı bildiriliyor. Plus serisinin yerini alacak olan iPhone 17 Air'ın 949 ila 999 dolar arasında bir fiyattan başlaması bekleniyor. Bu arada Pro ve Pro Max modellerinin fiyatında yaklaşık 50 dolar artış görülebilir. Apple daha ince ve hafif bir tasarım karşılığında güçten ödün vermeye karar vermiş gibi görünüyor.
iPhone 17 kullanıcıları bu farkı hemen fark edecekler. Çünkü 2800 mAh pil önceki nesiller kadar uzun süre dayanmayacak ve sizi günde birkaç kez şarj etmeye zorlayacak. İşte tam da bu yüzden iPhone 17 Apple'ın şimdiye kadarki en kötü telefonu olabilir. Peki Tesla Pi telefonunu Apple'a gerçek bir rakip yapan nedir? Henüz piyasaya sürülmemiş olsa da Tesla Pi telefonunun önümüzdeki yılın başlarında ABD'de piyasaya sürülmesi ve Şubat ayında diğer pazarlara açılması planlanıyor. Tesla başlangıçta otomobil üretimine öncelik vermesi gerektiği için 2027 yılında piyasaya sürülmesini planlamıştı. Ancak Apple'ın son dönemdeki aksaklıkları ve Elon Musk'ın adaletsiz politikalar olarak adlandırdığı uygulamalar Tesla'yı lansman takvimini öne çekmeye itti. Tesla Pi telefon Giga Texas tesisinde üretilecek ve şirket maliyetleri düşük tutmak için maksimum bileşen optimizasyonundan yararlanarak temel Pi telefon modelinin fiyatını sadece 789 dolara çıkardı. En şok edici sızıntılara göre Tesla Pi telefonu gerçekten öne çıkaran şey sadece fiyatı değil, aynı zamanda katlanabilir tasarımı ve dahili Starlink bağlantısıyla kullanıcılara ömür boyu ücretsiz internet erişimi sağlıyor. Tasarımdan başlayarak hepimiz Elon Musk'ın neredeyse herkesten daha uzun vadeli bir vizyona sahip olduğunu biliyoruz. İnsanların ona geleceğin adamı demesi tesadüf değil, bu yüzden Musk geleneksel bir akıllı telefon tasarımına bağlı kalmak yerine katlanabilir bir form faktörünü tercih etti. Apple'ın henüz yapmadığı bir şey. Tesla Pi telefon ultra ince, hafif ve dayanıklı olma felsefesi üzerine kurulu. Katlandığında cihaz 0,35 inç kalınlığında. Açıldığında sadece 0,17 inç uzunluğunda ve sadece 7,58 ons ağırlığında. Öne çıkan özelliği kırışıklıkları neredeyse tamamen ortadan kaldırırken ekran dayanıklılığını önemli ölçüde artıran çok raylı bir yapıya sahip su damlası tarzı bir menteşe olan Flex Hinge. Çerçeve titanyumla güçlendirilmiş, ultra güçlü alüminyum alaşımdan üretilirken arka kısım Gorilla Glass Victus TT ile kaplanmıştır. Dış kısımda çizilme direncini ve darbe dayanıklılığını artırmak için %50 daha kalın bir UTG katmanıyla eşleştirilmiş Gorilla Glass Ceramic Ti bulunuyor. Ekrana gelince Pi telefon 120 Hz yenileme hızı ve 2600 nit tepe parlaklığı sunan 8 inç dinamik AMOLED 2x panelle geliyor ve canlı ve ipeksi pürüzsüzlükte bir görüntüleme deneyimi sunuyor. Evet, bu Tesla Pi telefon hakkında sızdırılan birkaç özellikten sadece biri. Resmi lansmana kadar beklememiz gereken birçok heyecan verici detay var. Bununla birlikte katlanabilir akıllı telefonların asıl çekiciliğinin tasarımlarından kaynaklandığı inkar edilemez. Samsung ve Google'ın bu alana büyük yatırım yapması tesadüf değil. Katlanabilir telefonlar trend tasarımları ve özenle seçilmiş renkleriyle stil sahibi kullanıcıları her zaman şımartarak geleneksel akıllı telefonlara kıyasla genç ve özgün kişiliğinizi sergilemenizi sağlayan şık bir görünüm sunar. Aynı zamanda iPhone'larda olduğu gibi telefonunuzu 3 yılda bir değiştirmenize gerek kalmayacak kadar dayanıklıdırlar.
Apple'ın en yeni modellerinde güncellemeleri, uygulamaları ve yeni özellikleri önceliklendirirken eski modellerde bunları aşamalı olarak kaldırma alışkanlığı vardır. Kullanıcıları yalnızca optimize edilmiş bir deneyim elde etmek için yeni telefon almaya iten bir strateji. Açıkçası bundan hoşlanmıyoruz. Pi telefonunun gelişi gelişmiş tasarım ve özelliklere sahip yeni bir akıllı telefonla ilgili değil. Aynı zamanda dünyada başka hiçbir telefonun sunamayacağı ücretsiz ömür boyu internet bağlantısıyla yeni bir dönemin başlangıcını işaret ediyor. İnanması zor geliyor değil mi? Ancak Elon Musk Tesla'nın 4 çeyrek yol haritasında bunu bizzat doğruladı. Tesla CEO'su bunun kullanıcıları Tesla Pi telefonunu seçmeye ikna edecek dönüm noktası olacağına inanıyor. Şirket gelecek yıldan itibaren Pi telefonunu satın alan müşterilerine ücretsiz Starlink bağlantısını tamamen entegre edecek. Bu noktada muhtemelen kendinize şu soruyu soruyorsunuz. Ömür boyu internet gerçekten nasıl ücretsiz olabilir? Cevap basit. Tesla Pi telefonu geleneksel mobil ağlara bağlı değil. Bunun yerine doğrudan Elon Musk'ın Starlink uydu sistemine bağlanıyor. 4G veya 5G için operatörlere bağımlı kalmak yerine Pi telefon doğrudan dünya yörüngesindeki Starlink uydularına bağlanıyor. Evet, bu sadece ileriye doğru atılmış bir adım değil, yepyeni bir çağın kapısını aralıyor. Düşünsenize, ortalama bir Amerikan hanesi internete ayda yaklaşık 85 ila 90 dolar ödüyor. Bağlantıda kalmak için yılda yaklaşık 1000 dolar harcamanız gerekiyor. Ancak elinizde bir Tesla Pi telefon varken bu masraf neredeyse tamamen ortadan kalkıyor. Yani sadece 3 yıl içinde cebinizde neredeyse 3000 dolar, yani hatırı sayılır bir miktar para tutabilirsiniz. Basitçe söylemek gerekirse bu telefon size sadece para kazandırmakla kalmıyor, neredeyse kendi parasını çıkarıyor. Dünyadaki başka herhangi bir cihaz bunu yapabilir mi? Artık operatörlerden gelen yüklü aylık faturalar konusunda endişelenmenize gerek yok. Uzak bölgelerde Wi-Fi aramanıza gerek yok. Artık internet sağlayıcılarına bağımlı değilsiniz. Gökyüzü üzerinizde olduğu sürece her zaman bağlantıda kalacaksınız. Bu Tesla Pi telefonunun en çığır açan özelliği, kullanıcılara dünyanın her yerinde internet erişimi sağlayan küresel uydu bağlantısı. Çorak çöllerden Everest Dağı'nın zirvesine kadar. Tesla Pi telefon iPhone 16 Pro Max'in 4674 mAh pilini çok geride bırakarak 6145 mAh pil kapasitesine sahip olacak ve iPhone 17 Air'ın 2800 mAh'lik minik pil kapasitesini gölgede bırakacak. Peki pratikte bu ne anlama geliyor? Bir iPhone genellikle bir gün, en iyi ihtimalle 1,5 gün dayanırken Pi telefon 2 ila 3 günden fazla kesintisiz kullanım vaat ediyor. Sık seyahat edenler, iş profesyonelleri veya şarj cihazına bağlı yaşamaktan bıkmış herkes için bu inanılmaz derecede cazip bir avantaj. Ama en heyecan verici kısmı bu bile değil. Asıl atılım arkasındaki teknolojide yatıyor. Apple eskiyen lityum iyon pillere güvenmeye devam ederken Tesla şirketin hızla geliştirdiği bir teknoloji olan alüminyum iyon hücrelerle ilerlemeye devam ediyor. Avantajları mı?
Daha yüksek enerji yoğunluğu, daha düşük ısı üretimi ve en önemlisi tüm şarj deşarj döngüsü boyunca üstün güvenlik. Basitçe söylemek gerekirse Pi telefon ince ve hafif bir tasarıma sahipken günümüzün çoğu akıllı telefonu gibi hızla bozulmak yerine yıllarca uzun pil ömrü sunabiliyor. Şarj konusunda Tesla çoğu Android telefon gibi hızlı şarj yarışına girmiyor. Bu da genellikle pilin daha hızlı bozulmasına yol açan bir trend. Bunun yerine Elon Musk Tesla'nın elektrikli otomobillerinde yaptığı gibi daha akıllıca bir yol izliyor ve pil ömrünü uzatmak için sabit bir hızda şarj ediyor. İlk tahminlere göre %10'dan %80'e ulaşması 40 dakikadan biraz fazla sürecek. Bu hem Apple hem de Samsung'la karşılaştırıldığında daha yavaş, ancak bunun Tesla Pi telefonunun çekiciliğini azalttığını düşünmüyoruz. Musk, Tesla'nın amacının hız göstermek değil, pil ömrü konusunda endişelenmeden yıllarca kullanabileceğiniz bir telefon geliştirmek olduğunu defalarca ima etti. Performans açısından Pi telefon yapay zeka için optimize edilmiş Tesla Neural Core çipi, 16 GB RAM ve 1 TB'a kadar dahili depolama alanıyla destekleniyor ve hem grafiksel olarak yoğun oyunların hem de karmaşık yapay zeka veri işleme süreçlerinin üstesinden gelmeye hazır. Tesla'nın yapay zeka görüntüleme teknolojisiyle birleşen 200 megapiksel ana kamerası, nesne kaldırma ışık optimizasyonu ve otomatik renk ayarı gibi yaratıcı modların yanı sıra son derece ayrıntılı gece çekimleri ve 8K video kaydı sunuyor. Donanım Tesla Pi telefonunu bir teknoloji merkezi haline getirirken işletim sistemi kullanıcı deneyimini şekillendiren ruhtur. Elon Musk giderek daha fazla kullanıcının farkına vardığı bir şeyi anlıyor. iOS ve Android güçlü olmalarına rağmen devasa reklam makinelerine dönüştüler. Kapalı ekosistemlerini beslemek için kişisel verilerin çıkarıldığı platformlar. İşte bu yüzden yalnızca yeni olmakla kalmayıp aynı zamanda tamamen zıt bir felsefe üzerine kurulu bir sistem olan XOS'u yarattı. XOS özünde Linux tabanlıdır ancak Tesla onu neredeyse tamamen yeniden yazmıştır. Bu şirkete işletim sistemi, arayüz güvenlik ve yapay zeka üzerinde tam kontrol sağlar. Artık Google veya Apple gibi ara katmanlar yok ve reklam amaçlı gizli arka kapılar da yok. XOS ile mesaj açık, telefonunuz veri sömürüsü için bir araç değil. Gerçekten size hizmet eden bir cihaz. En büyük fark XOS'un yapay zekayı nasıl kullandığında yatıyor. Üçüncü taraflara satmak üzere veri toplamak yerine nasıl hareket ettiğinizden, kullandığınız uygulamalardan günlük alışkanlıklarınıza kadar doğrudan kullanıcıdan öğreniyor. Tüm veriler cihazda yerel olarak işlenir ve asla reklam amaçlı kullanılmaz. Sonuç gerçek kişiselleştirmedir. Sizi takip etmek yerine anlayan bir telefon. Ve bu sadece başlangıç. Tesla'nın Apple veya Google'ın başaramadığı şey, XOS'u Tesla'nın tüm fiziksel ekosistemine entegre etmesidir. iPhone, MacBook, iPad ve AirPods dünyanızın kilidini açan bir anahtardan ibaretken Pi telefon hayatınızı kontrol etmenin merkezi haline geliyor.
Elon Musk Pi telefonla sadece bir akıllı telefon yaratmakla kalmıyor, aynı zamanda tüm Tesla ekosistemi için bir komuta merkezi inşa ediyor. Pi telefonunuzu Tesla arabanızı kontrol etmek, evinizin güneş enerjisi sistemini izlemek ve hatta Optimus robotuyla senkronize etmek için kullanabileceksiniz. Starlink teknolojisi ve Grok AI'nın birleşimi sayesinde her şey kusursuz çalışıyor. İlk bakışta rekor kıran inceliğiyle iPhone 17 gerçek bir tasarım ifadesi. Apple onu lüks ve zarafetin simgesi haline getirmeye kararlı görünüyor. Ancak bu gösterişli dış görünümün ardında kullanıcıların çoğu zaman ancak çok geç olduğunda fark ettiği bir dizi risk yatıyor. Çok ince bir telefon günlük aşınma ve yıpranmaya dayanamaz. Masadan yere tek bir düşüşte cam kolayca çatlıyor, kavisli çerçeve eğriliyor. Donanımda yeterli koruyucu katman olmadığında ise pilden gelen ısı hızla yayılıyor ve cihaz birkaç ağır işlemden sonra bile aşırı ısınıyor. Samsung Galaxy S25 Edge'i deneyen birçok müşteri inceliğinin aşırı kırılgan hissettirdiğini, sanki her an ikiye bölünecekmiş gibi hissettirdiğini ve bu nedenle kullanımı rahatsız edici olduğunu belirtti. Bu sadece bir rahatsızlık değil, aynı zamanda dahili bileşenlerin kullanım ömrünü de doğrudan etkiliyor. Apple'ın zaten yüksek onarım maliyetleri göz önüne alındığında, bu kırılganlık kullanıcıların ödemek zorunda kaldığı görünmez bir ücret gibi. Peki süper ince bir telefon mu yoksa yıllarca size yük olmadan güvenle kullanabileceğiniz bir cihaz mı istiyorsunuz? Aşağıya yorum bırakın. Tesla Pi telefonunun beklenen 789 dolarlık fiyatı gerçekten şaşırtıcı. Üst düzey akıllı telefonların genellikle 1000 doları aştığı ve iPhone 16 Pro Max'in zaten 1099 doların üzerinde bir fiyattan başladığı bir pazarda 789 dolarlık fiyat noktası Tesla'nın tüm sektöre meydan okuduğu bir meydan okuma gibi görünüyor. Bu fiyat premium bir cihaza işaret edecek kadar yüksek ancak çığır açan teknolojiyi deneyimlemek isteyen milyonlarca kullanıcıya kapıyı açacak kadar da düşük. Dikkat çekici olan nokta, 789 dolarlık fiyatın yalnızca güçlü donanım, alüminyum iyon pil gelişmiş ekran ve optimize edilmiş kamera sistemini yansıtmaması. Ayrıca Starlink üzerinden ömür boyu ücretsiz internet erişimi de içeriyor. Ortalama bir ABD hanesinin yalnızca internet için ayda yaklaşık 80 ila 100 dolar ödediği düşünüldüğünde, tasarruf telefonun fiyatına bir yıldan kısa sürede neredeyse eşitleniyor. İkinci yıldan itibaren Pi telefon neredeyse kendini amorti ediyor ve hatta akıllıca bir yatırım olarak bile görülebilir. Bu arada Apple ve Samsung gibi rakipler hala cihazı satın al ve hizmetler için ödeme yap modelini izliyor ve bu da toplam sahip olma maliyetlerinin sürekli artmasını sağlıyor. Tesla ise farklı bir yaklaşım benimseyerek makul fiyatlı bir cihaz sunarken kullanıcılara uydu bağlantısı ve enerji yönetiminden elektrikli araçlar ve robotlarla entegrasyona kadar geniş bir ekosisteme erişim sağlıyor. Başka bir deyişle 789 dolarlık fiyat etiketi sadece bir rakam değil. Bu üst düzey teknolojinin lüks bir fiyata sahip olmak zorunda olmadığının bir ifadesi.
Tesla Pi telefonuyla bir zamanlar ulaşılmaz görünen şeyi gerçeğe dönüştürüyor, hem de tam da elinizin altında. Her Pi telefonu yaşam alanınızın kontrol merkezi görevi görür. Bir Tesla kullanıyorsanız Pi telefonuna birkaç dokunuşla araç ayarlarını düzenleyebilir, akü durumunu kontrol edebilir ve hatta aracınızın otonom hareket etmesini sağlayabilirsiniz. Aynı şekilde garajınızdaki elektrik prizini izleyebilir, aracınız için güneş enerjili şarj planlayabilir veya iyimser robotunuzun ev işlerini yapmasını sağlayabilirsiniz. Tesla ekosistemindeki her cihaz tek bir telefon üzerinden yönetilebilir. Öne çıkan özelliklerinden önemli maliyet tasarrufu potansiyeline kadar Tesla Pi telefon gerçekten ezber bozan bir telefon. iPhone 17 çok fazla yenilik sunmayan ve temel özelliklerde gerçek iyileştirmelerden yoksun bir tasarıma sahipken Pi telefon ömür boyu ücretsiz internet ve tek bir cihazdan kontrol edebileceğiniz tamamen entegre bir ekosistemle yeni bir çağı başlatıyor. Peki iPhone 17'yi mi yoksa Pi'yi mı seçeceksiniz? Tüketicilerin dikkatle düşünmesi gereken sorunun bu olduğuna inanıyoruz. Evet, bugünkü videomuzu da burada sonlandırıyoruz. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve her hafta daha fazla heyecan verici içerik için abone olmayı unutmayın. Desteğiniz kanalın büyümesine gerçekten yardımcı oluyor ve size daha büyük hikayeler ve daha derin içgörüler sunmak için bizi motive ediyor. Aşağıya bir yorum bırakın ve düşüncelerinizi benimle paylaşın, sizden haber almaktan mutluluk duyarız. Ve bu videoyu faydalı bulduysanız neden onu da beğenebilecek bir arkadaşınızla paylaşmıyorsunuz? Bir sonraki sefere kadar meraklı kalın, ilham alın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.